Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor çünkü benim uyku düzenim mahvoldu. Şöyle, ben geceleri uyumuyorum. Birden altıya kadar. Şu anda uyumuyorum. Sıfır uykuyla giderdim. Ama birden yedi, ikiden, üçten yediye kadar da uyuyorum. Yani kısaca benim sistemim çöp. Tabii ki bugün uyum, o, o, öğle yemeğinde uyumak düşünmüyorum. Benim sistem çöp olduğu için ben bu depresyonu alt edeyim. O bir de uzun zaman sonra dışarı çıkacağım. Belki iyileşirim. Depresyon derken öyle, öyle bir depresyon değil bu. Ne bileyim. Kafayı yemek. Dışarı çıkmamaktan oldum kesin. Neyse. Dışarı bir hava görürüm. Ardından şu yaparım. Çocuklara serbest beyler. on birde. Ayın on birinde. Haberiniz olsun. Hani biz çocuk olduğumuz için, on sekiz yaşından küçük olduğumuz için resmi olarak biz de çocuk sayılırız. Hadi bay bay, öptüm. Ha burada, ha burada uykusuzlar familyası varsa onlar ben yazın.